Selamlar tayfa. Kıbrıs vloguna hoş geldiniz. Aslında bu videoya vlog demek biraz zor. Çünkü vloga benzer bir yanı yok. Daha çok Kıbrıs'ta bir, yani Kıbrıs'ta Lefkoşa'da gezermiş gibi hissedeceğiniz bir video olacak. İyi seyirler dilerim.
Bu ne?
Selam beyler. Bugün dönüş günü. Bavulları çantaları topladık, çıkıyoruz. Vlog çekmek çok zordu ya. Çünkü yani gezecek cidden hiçbir şey yok. Girne tarafı var bir. O da çok sahil zaten. Hani Bodrum'un Bodrum'dan farkı yok. İnsan gidesi gelmiyor. Ama otel çok iyiydi de. Otelde de masaja gidiyorsun, video çekemezsin. Kumarhaneye gidiyorsun, video yasak. Hani yapacak hiçbir şey yok yani beyler. Vlog bu kadar yani. Bir havalimanı dönüş vlog olur. Başka da bir şey olmaz bugünden sonra.
Gora'ya büyük bir alev topu yaklaşıyormuş. Gezegen bir saat içerisinde kül olabilir.
Yansın kardeşim, bize ne, gorallar düşünsün.
Goradayız oğlum.
Aha doğru.